Nasıl ayırıyorum? Ahmetciğim canım benim bak. Yeni kuşu tuttun, salmaya koydun değil mi? Salmada hangi ayda tuttuk? Kasım ayında tuttuk değil mi? Bir defa yerli oynaklar dediğimiz, tamam mı? Bu oynak kuşlara ben ağırlık veriyorum. Neden? Bunlar mera çok önemli. Bu merada eğer meran iyiyse, sen geçmiş tarihlerde buradan kuş ayırdıysan kendine, buradaki sesleri biliyorsan ne yapman gerekiyor? Buradaki yerli oynak kuşları elde tutman gerekiyor. Ben şimdi diğer geçim kuşlarını veya işte hiçbir kuşu ayırmıyorum. Ne yapıyorum? Kasım ayındaki tuttuğum yerli oynakları kaç tane tuttum? 30 tane tuttum. O 30 tane kuşa ağırlık veriyorum. Neden? Ben bunların seslerini duymuşum. Biliyorum ne olduklarını. O 30 tane kuştan bu sefer Kasım ayında Aralık, Ocak ötmeye başlıyorlar. Şubat'ta ötmeye başlıyorlar. Mart'ta biraz dikiliyorlar. Ne yapıyorum? En iyi sesleri ayırıyorum. Kaç kuş çıkarıyorum? 5 tane, 10 tane. O 5 tane, 10 tane kuş zaten bana yetiyor. Daha fazlasına hiç gerek yok.